Ya baksana bu telefona zır zır çalıyor.
Boş ver be Niyazi. Nihal'dir o, Nihal'dir.
Ya nereden biliyorsun Nihal'in aradığını? Belki başka biri arıyor.
Ben bilip durun. Ben bugün Nihal'le konuşuverdim. Bana yalan söyledi Niyazi.
Sana yalan mı söyleyiverdi? Hangi konuda?
O dün gece eve gelmedi. Dedim kızım sen nerelerdeydin? Beni dedi ki arkadaşlarım geldi İstanbul'dan. Ben onlarla geceyi geçiriverdim dedi. Halbuki ben biliyorum o senden beraberdi sabaha kadar.
Allah canını almasın. Onu nereden biliyorsun kız?
Ben sizi gördüm azmakta. Sarılıp durudunuz birbirinize.
Ya Sultan kız sen iyice gari cimcime oluverdin ya. Gecenin bir yarısı azmaklara tek başına neye geliyorsun sen ya? Ne işin var orada?
Ben iyi biliyorum Niyazi. Firat seni benden koparıp gari Nihal'e yapmak istemiyor mu?
Yok canım oğlum öyle şey ne alakası var?
Çok üzülüyorum ben. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Sen beni hiç sevmemişsin Niyazi. Hiç sevmemişsin gari.
Tövbe yarabbim ya. Tamam, tamam Sultan kız sarıldı. Ama bir sor bakalım neden sarıldı?
Neden sarılıverdin?
Ya şey dedim ben ona, dedim Sultan dedim Firat gelince dedim beni boşlayıverdi dedim. Yüzüğü çıkardı attı dedim, nişanı da atıverdi dedim. Öyle cımcızlak orta yerlerde kalıverdim dedim. Böyle söyledim. Ondan sonra beni üzülüverdi, teselli etmek için işte sarılıverdi bana.
Esadan öyle mi oluverdi?
Öyle oluverdi ya. Sabaha kadar tuttum kızı, anlattım, her şeyi anlattım. İçi şişti beni dinlemekten ya.
<laughs> İyi o zaman, iyi o zaman, iyi o zaman.
Üzüldüğüm şeye bak ya. Gördün mü aynı şeye üzülüvermişiz.
Aynı şeye üzülüvermişiz Niyazi. Demek öyle, öyle oldu. He? <laughs> Ay Niyazi ben acık ürperiverdim be. Acık beni sarılıver bakayım sen de. <laughs> Hadi sarılıver acık.
Oh, oh. Yani oh, oh diyorum ne güzel yere geldik. Oh be.